Tamam.
Anne biz film seyretmiştik de şimdi çıktık. Nereden şu an bekleriz yani. Ben birazdan otobüse bineceğim. Tamam ya, ya yani ben bir on beş dakika falan geç kalacağım. Film olduğu için
Evet, kedi sevmeye gideceğiz.
birazdan. Görüşürüz. Bay bay. Haber vermek istedim. Tamam. Annemi de hallettik. Artık hiç endişelenme. Çünkü onun, o normalde filmi daha önce oldu. İstemez atladılar da değiller muhtemelen. Şimdi o zaman da.
Merhaba. Merhaba. Gelin bakalım. Şu şuraya koyayım. Ay.
Kanka orayı bırakma. Gel gel.
Niye? Yok bir şey olmaz kanka. Buraya koydum. Merhaba. Ana. Ay, elektrik çarptı kız. Dur benim senin yavrularına bakalım biz. Siz ne kadar tatlısınız.
Kanka geldi. Kanka önce anneyi sev. Anne. Kanka
Anneyi sevdim zaten ben. Sevdim ben anneyi güzel güzel.
Kanka bak. Bunun ismi Minnoş.
Anne çok tatlısınız siz.
Bu en tatlı olanı.
Bu ne yumuşacık. Ay kuyruğu suya gitti.
Kanka kuyruğu suya girdi.
<laughs> İyi misin? Mavi gözlere bak. Sen de mi sevilmek istiyorsun?
Kanka anne hepsini ezdi şu anda.
Anne, anne sevileceğim.
Arada üstüne bastı yavrusunun.
<laughs> Yavru gitti.
Yavrusunun kuyruğuna basıyor şu an.
Anne çok tatlısın.
Maşallah.
Ay düştü. <laughs> Bunlar çok sevince manyak oluyorlar. Sen mama mı yiyorsun? Çok tatlı mama yiyor. Bakın boya yetmemiş kuyruğun sonuna. <laughs> Onun patilere bak. Ay ayağımı sürtünüyor. Düzgün dursana. <laughs> Ne bu çok tatlı.
Kanka onun patisi sakat mı lan?
Bu benim favorim. Yok kaşındığı için bence. Bilerek basmadı. Sen de çok tatlısın. Senin gözlerin rengine bakayım. Sen de mi mavi gözlüsün?
Kanka benim favorim bu.
Benim favorim de bu. Rus mavisi kedilere bayılıyorum.
Grili mi?
Onun göbüşü de yumuşacık.
Kanka benim benim favorim de göz şey. Yani.
Dur. <laughs> Yemek kabına girme kız. Kız mı erkek mi bilmiyorum. Seni hiç sevilmiyorlar mı seni? Ben seni de severim. Anne, anne yattı.
Gidelim mi artık? <laughs> Anne.
Hadi bakalım son kez şu griyle severim benim favorimi. Hadi bakalım görüşürüz.